Süleyman Rıza Seba. Uçakta Trabzonsporlular var diyerek futbolcularına kutlama yasağı koyan bir İstanbul beyefendisinin, çıkan şike iddiaları üzerine şerefli ikincilikler bize yeter diyen bir başkanın evini ipotek ettirecek kadar Beşiktaş'ı seven bir efsanenin hikayesi bu. 5 Nisan 1926'da Sakarya'da dünyaya gelen Seba, ilkokulu memleketinde okur. Lise öğrenimi için İstanbul'a gelen efsane isim önce Galatasaray Lisesi'ne gider. Ancak 2 yıl sonra Kabataş Lisesi'ne geçme kararı alır. Lisedeki ilk yıllarında futboldaki yeteneğiyle tüm dikkatleri üzerine çeker. Beşiktaş genç takımına seçilmeyi başarır. Siyah beyazlarda futbol oynadığı dönemde bir taraftan da üniversiteye gitme kararı alır. Ancak bir süre sonra Mimar Sinan Üniversitesi'ni yarıda bırakır. Kendisini tamamen futbola adayan Seba, 1946 yılında Beşiktaş'ın A takımına yükselir. Sezonun ilk maçı Fenerbahçe derbisidir. İlk maçında ilk golünü atan Süleyman Seba, sezon sonunda kazanılan Milli Küme Şampiyonluğu'nun da mimarlarından biri olur. Şampiyon takımın şampiyon oyuncusu bir sene sonra ise uzun süre unutulmayacak bir gole imza atar. Seba, 1947 yılında İnönü Stadyumu'nun açılış maçında fileleri havalandırarak tarihe geçer. Önce forvet mevkiinde, ardından da sağ kanatta oynayan yetenekli futbolcu siyah beyazlı formayı her sene düzenli olarak giymeye başlar. 1949-50 sezonuna gelindiğinde ise kariyerinin ilk İstanbul Ligi şampiyonluğunu kazanır. Ancak bundan sonraki yıllar Seba'nın beklediği gibi geçmez. 1951-52 sezonunda yaşadığı sakatlık onu çok etkiler. Maçlara çıkmakta zorlanan Seba, 1954 yılında henüz 28 yaşındayken menisküs sebebiyle futbolu bırakmak zorunda kalır. Yeşil sahalara veda eden Süleyman Seba, önce Et Balık Kurumu'nda memur olarak işe başlar. Bir süre sonra Milli İstihbarat Teşkilatı'nda çalışan çocukluk arkadaşı Mesut Arda'dan teklif alır. İstanbul MİT Bölge Daire Başkanlığı'nda ajanlığa soyunur. Seba, Komünizmle Mücadele Şubesi'nin önemli memurlarından biri olur. Gazeteci Murat Yetkin, Seba ile ilgili aldığı bilgiyi şu sözlerle anlatıyor. Süleyman Seba'nın MİTçi olduğu sır değildi elbette. Şu kadarını söyleyeyim, Mahir Kaynak, 12 Mart'ın en önemli isimlerinden biri. Bir junta faaliyetinin içine MİT tarafından yerleştiriliyor. Yıllarca bilgi taşıyor dışarı ve yakalanmıyor. İlginçtir, kendi teşkilatı tarafından deşifre ediliyor. Her ajanın dosya subayı denilen bir irtibatı vardır. Diyelim ki ajansın, her gün MİT binasına girip çıkamazsın. İkinci gün açığa çıkarsın. İrtibatı sağlayan o vaka subayıdır. Ajan bilgi verir, yeni talimat alır. Mahir Kaynak'ın uzun süre vaka subaylığını yapan kişi Süleyman Seba.
Bu bilgi efsane ismin vefatından sonra ortaya çıkar. Seba'nın sır gibi sakladığı göreviyle ilgili başka hiçbir detay yoktur. Hiç evlenmeyen ve yıllarca MİT'te çalışan Seba, yeniden Beşiktaş'a hizmet etmek için kolları sıvar. 1957'de Beşiktaş'a üye olur. 6 sene sonra da ilk kez yönetim kurulunda yer alır. Çeşitli dönemlerde yöneticilik yapar. Takvim yaprakları 1984'ü gösterdiğinde Mehmet Üstünkaya'nın karşısına rakip olarak çıkan Süleyman Seba başkanlık seçimini kazanır ve Kara Kartal'ın altın çağı başlar. Devraldığı kulüp borç içindedir. Memur maaşıyla geçinen Seba, tek serveti olan evini Beşiktaş için ipotek ettirir. Gelir gelmez altyapıya önem veren Seba, ilk sezonunda şampiyonluğu Fenerbahçe'ye kaptırır. Siyah beyazlılar kurduğu kadronun meyvelerini bir sene sonra toplamaya başlar. 1985-86 sezonunda ligde şampiyon olan Beşiktaş, sonraki yıllarda uzun süre lige ambargo koyar. Aralarında namağlup şampiyonluğun da olduğu 3 yıl üst üste kazanılan şampiyonluk bu dönemde gelir. Kara Kartal tarihindeki ilk Şampiyonlar Ligi maçına da Seba döneminde çıkar. 1997 yılında Bayern Münih'in de olduğu gruba düşen siyah beyazlılar ilk maçında deplasmanda Alman deviyle karşılaşır. Uçak korkusu olan Süleyman Seba, Bayern Münih başkanının daveti üzerine arabayla Almanya'ya gitme kararı alır. O dönemki Televole ekibi de Seba'nın peşine takılır. 2-0 kaybedilen maçın dönüşü Cuma gününe denk gelir. Cuma namazlarını hiç kaçırmayan Seba, beraberindeki heyete beni camiye götürün der. Aranan cami Avusturya'nın Graz kentinde bulunur. Ekip yolun tam 4 saat uzayacağını söyler ancak Seba onları dinlemez ve camiye giderek namazını kılar. Eski yönetici Erol Kaynar olayı şöyle anlatıyor.
Şeyde Graz'da namaza gideceğim dedi. Dinle de çok şey yapacağım dedi.
Namaza gideceğim dedi.
Aklına tabii Hasan da şey geldi, bizim cami var dedi. Şimdi başkan da cuma namazını hiç kaçırmazmış yani.
Hiç kaçırmaz.
Biz de mecburen girdik. Aslında biz normalde dönüş yoluna girdik yani. Çünkü Almanya Avusturya arası bir şey değil. 2-3 saatte mi ne Münih'ten geçiyorsun yani.
Evet.
Graz 4 saat 3 saat mi neydi falan.
Tabii yolu çok uzuyor.
Yolu uzuyor, giriyorsunuz falan.
Ama namaz kılmak için o yola göze aldı.
Namaz kılmak için mecburen Ömer abi dedi ki Graz'a uğrayacakmışız dedi. İyi tamam dedik abi, biz de gittik.
Seba, 16 yıllık başkanlık döneminde 5'i Süper Lig olmak üzere Beşiktaş'a tam 21 kupa kazandırır. Siyah beyazlılar 8 kere de ikinci olarak birçok sezonda da şampiyonluğu averajla kaybeder. Sportif başarılarının yanı sıra Akaretler Kulüp Binası, Fulya Kamp Tesisleri, Beşiktaş Plaza, Yeşilköy, Pendik ve Çilekli tesisleri gibi Beşiktaş Kulübü'ne birçok tesis kazandırır. Ayrıca Seba döneminde Beşiktaş Koleji kurulur ve İnönü Stadı 49 yıllığına kiralanır. Başkanlığının son 5 senesi kurduğu Metin Ali Feyyazlı efsane kadronun miadını doldurmasıyla beklendiği gibi geçmez. Rakiplerinin gerisinde kalan siyah beyazlarda taraftarlar isyan etmeye başlar ve Seba'nın istifa etmesine neden olan o tezahürat söylenir. Ahmet Dursun, Seba gitsin.
Bu tezahürata çok kırılır Seba. Lütfi Kırdar Kongre Merkezi'nde yaptığı konuşmayla hayatını adadığı Beşiktaş'ına 2000 yılında veda eder.
1984 yılında huzurlarınıza hangi heyecan ve duygularla gelmişsem bugün de huzurlarınızda aynı heyecan ve duygularla başım dik, gönlüm rahat ve huzur içerisinde sizlere veda ediyorum.
Başkanlığı bıraktıktan sonra köşesine çekilen Süleyman Seba, kulübüyle ilgili olumsuz tek bir söz söylemez. Sağlık sorunlarıyla boğuşan Seba, verdiği son röportajında Beşiktaş'ı üzmesinler diyerek son günlerinde bile kulübünü ne kadar sevdiğini gösterir. Solunum yollarındaki enfeksiyon sebebiyle hastaneye kaldırılan efsane başkanın kalın bağırsağında kitle tespit edilir ve operasyona alınır. 13 Ağustos 2014 yılında siyah beyazlı camiayı yasa boğan o haber gelir. Bir süredir hastanede tedavi gören Seba 88 yaşında hayata gözlerini yumar. Türk futbolunun son beyefendisi artık aramızda yoktur. Seba'nın cenazesine aralarında rakip takım taraftarlarının da olduğu binlerce insan katılır. Naaşı o dönem inşaat halinde olan Vodafone Park'a getirilir ve o hiç bırakmadığı cuma namazının kılındığı gün tekbirlerle toprağa verilir.